Hasan yakınında Fatih'in, içeride Volkan var. Fatih şık hareketler ondan, Fatih'in vuruşu. Güzel çekti içeriye doğru Murat. Doğrudan kaleye. Üstlerin yanından çıkıyor top. Soluna çıkarttı Murat. Geçmedi top. Alim tekrar güzel indirdi. Hasan'a doğru. Hasan'ın vuruşunda gol geliyor. Golsüz beraberlik bozuldu. Bartu indirdi Hasan'a. Fatih ayak koydu. Hasan tekrar ceza sahasında ikinci gol. Solayla güzel bir orta vuruş. Kalede Alper kontrolü sağlayamadı. Vuruş. Hasan sağında Volkan var. Hasan kendi gönderdi. Plase. Murat ceza sahasında vuruşunda çok güzel bir gol. Hasan topun gerisinde. Hasan Kasap 3 kişilik baraj karşısında düdük geldi. Hasan vuruşunu yaptı. Köşeye golü kaydetti. Ceza sahasında yerde kaldı. Hasan Kasap vuruşunu yaptı. 90'dan döndü top. O topu. Murat ceza sahası içerisinde vuruşunu yaptı ve golünü kaydediyor.
Bartu açtı ortayı. Hasan vuruşunu yaptı ve golünü attı. Hasan! Bir anda sağ kanattan Kerem dar açıdan vuruşu yanlara gidiyor. Murat kaçırdı ayağından top. Tekrardan onda güzel bir ara pası Volkan'a doğru. Volkan ceza sahası. Köşe vuruşu kullanıldı. Karambol Bartu ceza sahasında döndü, vurdu ve golü getirdi takımına. Sol kanatta koşu başladı. BORTAR gruptan. Pasında Murat. Sol kanatta koşu başladı BORTAR gruptan. Pasında Murat. Sağında solunda oyuncular var. Ceza sahasında paslaşmalar ve